Ben haftalık bin liraya adam çalıştıramıyorum.
Bin liraya adam çalıştıramıyorsun.
Bin liraya adam çalıştıramıyorum.
E peki sen adam...
Suriyeli'ye yedi yüz elli lira veriyorum, çalışıyor abi.
Sen bin liraya adam mı arıyorsun?
Ortaokul bile okumadım ben. İlkokul mezunuyum.
Ya işte ilk, zaten sizin genel başkanınız yardımcısı öyle diyor.
Ben ilkokul mezunu olarak çıraklıktan, çıraklıktan ben bu işe geldiysem
Bir eğitim seviyesi düştükçe diyor bizim oyumuz artıyor diyor.
Biz bütün gençler, biz Z kuşağıyız
sen anlat bana.
yedi lira vermedim seni gidiyor.
ve hepinizi yıkacağız.
Tamam hepimiz. Burası da Türkiye.
Veremezsin işte, kendi şeyinde yok.
Burası da Türkiye Cumhuriyeti abi.
Ya işte işte C H P'den ne?
Başta kim var? Bir dakika, başta kim var abi?
Ya kim olursa olsun. Sen C H P'den nefret ediyor musun?
Başta kim var? Etmiyorum.
Ediyorsun. Ama genel baş...
Etmiyorum. Başındakinden nefret ediyorum ben.
Ya başındaki niye? Alevi diye mi?
Ben başındakinden nefret ediyorum. Alevi diye değil.
Alevi diye mi? Aleviler değil mi? yirmi milyon al.
Mansur Yavaş'ı getirsin abi.
Ne?
Mansur Yavaş'ı getirsin.
Mansur Yavaş zaten gelecek abi.
Neye geliyor ya?
Cumhurbaşkanı adayı.
Gelsin, AK Parti olarak vereceğim.
Ya sen ver verme önemli değil. Zaten Mansur Yavaş gelecek.
Sen ver dediğim bak ben şu anda AK Partiliyim.
Sen
AK Parti'nin yüzde ellisi Mansur Yavaş gelsin verecek.
ya verecek zaten.
Niye çıkartmıyorsunuz adamı? Kasetten geldi.
Şu anda aday belli değil ki daha.
Adayım dedi abi.
Kim kasetle geldi ya?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu kasetle geldi. Ulan dün daha da Mücahit Birinci evli karıyı ifşa etti.
Dolar on iki buçuk lira olmuş diyorsun.
Ben dün, dün, dün sen Mücahit Birinci'yi gördün mü AK Parti M Y K üyesi?
Görmedim. Sen daha, daha demin daha demin arkadaşım biri.
Görmedin çünkü A Haber izliyorsun. A Haber izliyorsun.
Sen de Fox'u izliyorsun o zaman.
A ben Fox izlemiyorum.
Tamam abi, sen de sen de Fox'u izliyorsun.
A Haber izliyorsun, hiçbir şeye inanmıyorsun. Kafa bu zaten. Kafaya inanmayacaksın abi.
Tamam sen de tamam sen de haftada bir gün A'yı izle.
Doğruya doğru. Ben askerdeyken Apo yakalandı. Ben gittim Ecevit'e verdim. Askerden geldim iki bin yılın Kasım ayında. Ülke bok gitti. Ecevit'e nalet okudum. Şimdi çok mu iyi?
Tamam. Niye abi?
Çok.
Bak abartıyorsun.
Bak ben ne diyorum? Bak ben sana kişi olarak bakmıyorum.
Bak abi bir dakika, ben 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 şu an sinirli falan da değilim. Ben sadece mantıklı.
Ben sine değilim. Ben sadece bakmıyorum.
Ben sana mantıklı bir şey söylüyorum. Ben sekiz yaşından beri çalışıyorum, tamam mı? Dolar altı lirayken hatırlıyorsun o dönemleri. Dolar altı lirayken geçim sıkıntın nasıldı? Pohpohlanıyor muydun abi?
Ya kardeşim ben kırk tane ülke gezdim Allah aşkına. Bana köprü yaptı, yol yaptı, başka bir şey deme ya.
Dolar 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 on iki buçuk lira olmuş. Bak dolar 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 on iki buçuk lira olmuş.
Git götü boklu Kur'an ektim beş sene önce, buradan daha iyi Allah aşkına ya.
Yine isteyen gidiyor son model arabasını alıyor abi.
Ben Avrupa'nın ben Avrupa'nın göbeğine gittim, burada iki katı.
Hayır abi, altı lirayken altı la havle ve la ev olsun abi.
Ya araba nedir abicim ya? Bana de ki dokuz yüz altmış sekiz milyar bankaya borcu var, onu söyle milletin.
Bir dakika, ben sana başka bir şey söyleyeceğim. Evin var mı senin?
Üç tane var benim kiracım var.
Üç tane var, tamam. Bir dakika bir dakika dur dur dur.
Bankada göstereyim istiyorsan.
Evin bir bölme bölme ya, bir dakika.
Ama ben senin var diye, ben senin evin var diye, bak kira gelirim var.
Bölme ya, bölme bölme.
Benim altı bin lira kira gelirim var.
Herkesin altında Mercedes arabası var.
Bir dakika bir dakika bir dakika.
Aynen abla.
Hem de benim damadım üç tane.
Aynen öyle.
Evet, evet.
Abi bir dakika.
Bizim zamanımızda var ya, içine araba kim alacak arabayı?
Aynen katılıyorum sana.
Zenginler alıyordu. Yazıklar olsun ya.
Benim yok araba.
Nankörsünüz, nankör.
Aynen abla.
Evin evin var değil mi?
Evet, evet. Allah sizi de uyandırsın.
Üç tane kiracım var.
Tamam. üç sene üç sene üç sene önce üç sene üç sene önce kaç?
Bekarım, çoluğum çocuk ama ben böyle bakmıyorum. Ben şu gençlerin hakkını savunuyorum.
Abi bir dakika ya, bir dakika.
Ben gençlerin hakkını savunuyorum.
Abi, bir dakika bir dakika bir dakika. üç sene önce evinin fiyatı kaç paraydı?
Ya bak benim evim şu anda akıllı daire göl kenarında, Çekmece göl kenarında bir tane, üç tane var.
Bir dakika. Kaç paraydı? Kaç para? Tamam.
İkisi gök bir milyon lira şu anda.
Bir üç sene önce kaç paraydı?
Üç sene önce de bir milyon yeni aldım çünkü.
Bu o be, doların altı lira olduğu dönemlerde kaç paraydı?
Bak bak işte sen sen alabilir misin şu anda bir daire?
Bana yüz bin lira düşüne verir misin abi? Alırım.
Nasıl alacaksın daire?
Alırım abi.
Gariban alacak mı? Sorun burada zaten.
Niye gariban diyorsun abicim? Bak.
Ben sanayici adamım, tamam mı? Ben sanayide çalışan bir adamım. Türk'ü koyuyoruz, iş beğenmiyor abi. İş beğenmiyor.
Abi bırakın Allah aşkına ya.
İşim yok diyenler iş beğenmiyor.
Hepsi Suriyeli.
Anladın mı? İşi beğenmeyenler Suriyeli ama iş yapıyor abi.
Hepsi Suriyeli. Suriye. Suriyeli abi.
Yapıyor ama iş yapıyor abi. Ben haftalık bin liraya adam çalıştıramıyorum.
Bin liraya adam çalıştıramıyorsun.
Bin liraya adam çalıştıramıyorum.
E, peki sen adamı...
Suriyeli'ye yedi yüz elli lira veriyorum, çalışıyor abi.
Sen bin liraya adam mı arıyorsun?
Eğer sen o Suriyelileri kaldır, bizim sanayi çöktü kardeşim.
Niye abi ya?
Suriyelileri kaldır, sanayi çöktü.
Sen o yüzden, o yüzden iyi diyorsun ekonomi. Sen o yüzden geçinemiyorsun.
Eğer onlar, eğer onlar gitsin sıfırlanır.
Ha, sıfırlanır.
Sıfırlanır abi.
Sen iki bin sekiz yüz lira asgari ücret vermiyorsun.
Sıfırlanır abi.
Asgari ücret vermiyorsun.
Sıfırlanır.
iki bin sekiz yüz asgari ücret vermiyorsun.
Sen işveren olarak düşün.
Sigorta vermiyorsun.
Tamam, işveren olarak düşün abi.
Ben çalışmıyorum. Ben E Y T'liyim. kırk üç yaşındayım ben.
Tamam, çalışsan öyle demezsin işte.
Bak bak ben sana diyorum iki bin sekiz yüz lira asgari ücret vermiyorsun.
Yok.
iki bin sekiz yüz asgari ücret vermiyorsun. bin dört yüz lira da sigorta vermiyorsun. Kalkıyorsun burada Allah dinlememizi kul hakkı diyorsun. Suriyeli giderse kalkıyor. Kendi vatandaşına ver.
Tamam, ekonomi gidecek.
Kul hakkına ver.
Ekonomi gidecek diyorum sana.
Ya niye gidecek ekonomi?
Üretim yok.
Sokayım Suriye'si üç milyon Suriyeli var. Nedir lan Suriyeliler?
Kardeşim bak, burada bu çocuk, biz Almanya'ya işçi göndermedik mi?
Gitti. Geliyor mu onlar?
Almanya'ya işçi gitti değil mi? Bir dakika bir dakika.
Almanya çift Almanya çift Almanya çift pasaport dediğinde niye gelmediler ülkeye?
Almanya'ya Almanya'ya sen işçi gönderdin mi abi?
Ya dedi Türkiye ya Almanya, hepsi Almanya seçti. Hani yerli milliydi.
Ya git abicim ya. Benim Almanya'da, benim sülalem Almanya'da zaten.
Olabilir, benim de akrabalarım var.
Sen dört bin euro, sen dört bin euro maaş alıyorsun, iki bin beş yüz euro kiraya gidiyor.
Gelmiyorlar. iki bin beş yüz euro kiraya giriyor. Kiranın içinde ama ne var?
Gelip yediklerinde ne kadar yiyorlar?
Elektrik var.
Yapıyorlar abi ya.
dört bin euro mu yemiş oluyor?
Ya yok.
Abicim tatile gidiyor musun? Benim gibi yurt dışına gidebiliyor musun?
Gidiyorum abi. Gidiyorum.
Yurt dışına gidiyor musun? Göster bana pasaportu. Nereye gittin bana söyle. Gidebiliyor musun?
Sen sen bana sen bana pasaportu göster.
İşte bana savunma.
Sen bana sen bana burada pasaportu göster.
Savunma. Gidebiliyor musun?
Ben sana kimliğimi bile göstermem.
Gide, gidebiliyor musun?
Ben sana
Gidebiliyor musun? Veya benim gibi bin iki yüz lira monta verebiliyor musun? Veya kaza verebiliyor musun gençlere falan filan?
tut şunu abi. Bir dakika tut abi.
Veremiyorsun. Ona demiyorum ben. Burada şey.
Ben şurada bin liraya yırtarım. Anladın mı? Hiç kimse de bana bir şey demez.
Ya şov yapma, ben de yatarım.
Bana parasal anlamda, sen de bana parasal anlamda bir şey yapamazsın.
Parasal ben gençleri savunuyorum ama senin gibi bakmıyorum böyle.
Tamam abicim.
Benim durumum iyi diye, benim durumum iyi diye ülkenin kötü gittiğini söylemem.
Yanlış anlaşılan bir şey var. Ben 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 okumuş adam değilim. Ortaokul bile okumadım ben. İlkokul mezunuyum.
Ya işte zaten sizin genel başkanınız yardımcısı öyle diyor.
Ben ilkokul mezunu olarak çıraklıktan çıraklıktan ben bu işe geldiysem tamam kardeşim.
Bir eğitim seviyesi düştükçe diyor bizim oyumuz artıyor diyor. Senin genel başkan yardımcı diyor onu.
Ne demek istiyorsun? Cahil mi demek istiyorsun arkadaş?
Ya yok estağfurullah, cahil demiyoruz. Ben de ilkokul mezunuyum.
Bahsettiğin şey o başka bir şey. E ne, neyden bahsediyorsun o zaman? Bu da senin kadar düşünebiliyor.
İşte aynısı genel başkanı söylüyor, sizin kötü diyor.
Bak yanlış cümle kuruyorsun ama.
Hayır yanlış cümle kurmuyorum hemşerim ben.
Şimdiye kadar güzel, iyi tartışıyordunuz.
Va oluyor oluyor.
Yok ama doğrusunu söylüyorum.
Ama şu an söylediğin şey yanlış.
Kendi genel başkan iftira ettiğini diyorum abicim.
Peki, tamam. Peki sen sen de
Fatma Şahin ne dedi? Öküz gibi trene bakıyordu. Kendi hakaret ediyor.
bak sen az önce e, meclis üyesiyle genel başkanı kıyasladın. Mücahit Birinci ile Kemal Kılıçdaroğlu'nu kıyasladın. Bir yanlış. İki, söylediğin şey gene yanlış. Ben de ilkokul mezunuyum diye ekliyorsun.
Tamam güzel, ilkokul mezunusun.
Ama adam kendisi söylüyor.
S- Ne demek?
Cahil olarak söylemiyorum.
Yani ben düşünebiliyorum da bu adam düşünemiyor mu demek istiyorsun ya? Ne demek istiyorsun?
Ya bilmiyorum abi, o düşünür düşünmez. Alakası yok.
Abi şimdi adamın fikri.
Abi bir dakika, kirayı bırak. Bizim bir test kitabına ne kadar para verdiğimiz hakkında bir fikriniz var mı?
Peki eskiden ben...
Ya eskiden bana ne? Ben Z kuşağıyım. Ben yeni dönemim. Eskiden bana ne?
Bir dakika ya, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika, Allah rızası.
Eskiden siz bir dershaneye otuz milyar vermiyordunuz.
Bir dakika ya. Z, Z kuşağı ne oluyor? Bir dakika.
Ama biz şu an bir dershaneye otuz milyar veriyoruz.
Z kuşağını anlat bana.
Ve test kitabına paramız yok.
Z kuşağı ne? Bir dakika, Z, Z kuşağı. Ben ne kuşağıyım ya? Bir dakika dur. Z kuşağı ne oluyor?
Elinizi indirir misiniz?
Tamam sen de bir sakin ol. Z kuşağı ne oluyor?
Ne demek ne oluyor?
Z kuşağını anlat bana.
Biz bütün gençler, biz Z kuşağıyız ve hepinizi yıkacağız.
Tamam hepimiz geçtik.
Hepinizi yıkacağız.
Hepimiz geçtik.
Hepinizi yıkacağız. Hepinizi.
Z kuşağı benim zaten ben.
Teşekkür ettim abi.
Bir dakika, bir
Çok kalabalık oldu.
Z kuşağı benim zaten.
dakika abi. Öyle bir dünya yok.
Ben otuz yaşında değilim, ben de gencim.
Kaç yaşındasınız?
yirmi sekiz yaşındayım abi.
yirmi sekiz Z olmuyor. Bu dönemde büyüyüp yaşayan gençlere Z kuşağı diyoruz.
Hepimiz beraber büyüyoruz abi.
Yok yok, on sekiz, on dokuz yaşına kadar Z kuşağı.
Kaç yaşında? yirmi yaşında. on dokuz yirmi yaşında ne farkımız var?
yirmi yaşına kadar Z kuşağı. Çünkü bu dönemde büyüyen.
O zaman ben büyüğüm burada. kırk üçe girdim.
Bu, bu iktidarda büyüyenlere Z kuşağı deniliyor normalde. Z kuşağı anlamı budur.
iki bin ve sonrası değil mi? iki bin doğumlu ve sonrası. Doğru, hiçbir şey.
Sadece bu yönetimi görenlere.
Aynen öyle. Çünkü ferah içinde büyüdükleri için bu şekilde, başka bir şey değil yani.
Zam kuşağı mı oluyor bunlar? Zam kuşağı mı oluyor? Ne kuşağı oluyor bu Z kuşağı? Herhalde zam kuşağı oluyor yani. Z'de şimdi Y'ye geçtik. Y yoksul kuşağı olması lazım, doğru mu? Yani Z'de sonra Y gelme, geldikten sonra ne oluyor? Yoksul kuşağı olduğu zaman olacak, ülke sadece kötüye gidiyor, doğru mu? O mu oldu yani?
Ekonomi nasıl abi?
Ya şimdi Z kuşağı diye bir şey yok kardeşim.
Abi ekonomi nasıl biliyor musun?
Gençler, şimdinin gençleri çalışmak istemiyor.
Bak hepimiz burada. Sen mikrofonu tutmuşsun.
Her şey hazır bekliyorlar, tamam mı?
Herkes bir taraftan konuşuyor. Bu kadar rahatız, anladın mı?
Hiçbir genç, hiçbir genç, hiçbir genç çalışmak istemiyor.
Ekonomi bu kadar rahat yani.
Her şey hazır bekliyor, tamam mı? Masa başı bekliyorlar, bilmem bir şey bekliyorlar.
Hani işinde gücünde? Ya şu caddeyi bir çek çek. Şu caddeyi bir çek ya.
Z kuşağı dediğin kişiler babasını, anasını saymayan kişilerdir.
Yarısı alışverişe geliyor zaten.
Tamam mı? He, aynen böyle.
Teşekkür ederim.
Bir değeri yok.
Gel Ümit.
Türk lirasının değeri yok. Siz de o para kadar değersiz. Gram aklınız yok.
Tamam evet. Eyvallah. Gel.